Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle sıkça sorulan soruları yanıtlamaya çalışacağız. Bunlardan bir tanesi de cihazın enerji tüketimi nedir? Aküye bir zararı var mı yok mu? Bunları çok sık duyuyorduk. Şimdi size bu şekilde bir video çekip anlatmaya çalışacağız. Şu anda cihazımız bağlı. Aslında görmüş olduğunuz değer uyku modundaki bir değer. Ben şimdi kontak kablosunu değdirdiğimde oradaki değerin değiştiğini göreceksiniz. Bakın şu anda kontak kablosunu değdirdim. Yani aslında kontak açıldı anlamına geliyor. Şu an ışıklarımız yanmaya başladı. Cihaz aktifleşti. Kullanım esnasında, yani kontak açıldıktan sonraki enerji tüketimi görmüş olduğunuz değerler. Çok yüksek bir enerji çekmiyor. Zaten içerisinde dahili bataryası da mevcut. Tabii şu anda gösterebilmek açısından ben bataryayı iptal ettim. Normal çekmiş olduğu net değerleri göstermek istiyorum çünkü. Şu anda çalışır vaziyette çekmiş olduğu enerji tüketim bu şekilde. Bir de tekrar kontağı kapatalım isterseniz. Ne kadar bir enerji çekecek yine göstereyim size. Kontak kablosunu iptal ettim. Şu anda bir 90 saniye beklememiz gerekiyor. 90 saniye sonra cihazımız uyku moduna geçiyor. Uyku modunda da çok düşük bir enerji çekiyor. Az evvel videonun başında da görmüş olduğunuz 0.03 0.05 miliamper gibi bir enerji tüketimi var. Bu da çok yüksek bir değer değil. Zaten bu ürün 2 yıllık bir çalışmanın üzerinden sonra yani satışa sunulmuş bir ürün. Hemen hemen her model motorda denemeye çalıştık. Oradaki sonuçları görmeye çalıştık. Şu anda aküyle alakalı kullanıcılarımızdan da olsun, yani herhangi bir olumsuz bir geri bildirim almadık. Yani güvenle taktırabilirsiniz, güvenle satın alabilirsiniz. Çok zor bir bağlantısı da yok açıkçası. Yani bizim anlaşmalı noktalarımızda uzman ekiplerimiz tarafından montajları yapılıyor. Ama tabii ki de bazı kullanıcılarımız kendi ustalarına da götürmek istiyor. Bunda da bir problem yok. Kendi ustanıza da bağlatabilirsiniz. Biz yine destek sağlarız. Ama dediğim gibi akü tarafında herhangi bir problem yaşanmıyor. O konuda güvenebilirsiniz. Şimdi 90 saniyenin dolmasını bekliyorum. Yine yüksek bir enerji çekiyor. Aktif şeklinde.
Evet. Şimdi uyku moduna geçti. Kontak açılana kadar cihaz şu anda görmüş olduğunuz enerjiyi tüketiyor. Şuradaki 0.03 ila 5 6 da olabilir ama çok düşük bir değerde enerji tüketiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonrasında yine yeni bir videomuz olacak. Yine sıkça sorulan sorulardan bir başkasını yanıtlamaya çalışacağız. Takipte kalın.